Benim yaram derin olur, göremezsen unutulur. Kara kışta beter olur, yana yana dert olur. Söylemezsen verem olur. Kara kışta beter olur. Oy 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 oy. Yana yana dert olur. Söylemezsen verem olur. Sızlar yürek olur ateş. Felek vurdu bana bir taş. Geldi bahar görmedim yaz. Gidiyorum buralarda. Ben ölmüşüm buralarda. Geldi bahar görmedim yaz. Oy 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 oy. Gidiyorum buralarda. Ben ölmüşüm buralarda. Göreceğim bugünleri, geleceğim akşamları. Unutmayın bayramları, bilmiyorum buraları. Unutmayın bayramları. Oy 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 oy. Bilmiyorum buraları.